İmanın şartını hocaya sorsan, ben hoca değilim. <laughs> Tamam mı?
Tamam abi. İmanın şartı kaçtır?
5.
Sayar mısınız?
Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak, meleklere inanmak, peygamberlere inanmak, kutsal kitaplara inanmak, ahiret gününe inanmak, kader ve kazana inanmak.
Sayda kanka.
İmanın şartı.
<laughs> Tamam kanka sayda.
İmanın kanka. Hacca gitmek, zekat vermek, kelime-i şehadet getirmek, oruç tutmak, namaz kılmak.
<laughs> Zekat vermek. Aynen.
İslam'ın şartı.
İslam'ın şartı değil mi? İmanın şartı, ha pardon.
Ha, doğru.
Pardon kanka.
Dur dur dur.
Peygamberlere iman, meleklere iman, kitaplara iman. Kanka bir tane de en sonda vardı. Neydi ya? Bir şeye daha inanmak vardı, unuttum ya.
4 mü var?
Yok, 5 toplamda bak. Allah'a inanmak, peygamberlere inanmak, kitaplarına inanmak. Bir şeyin bir şeyden geldiğine inanmak.
Kaza ve kaderin
Heh, kaza ve kaderin şeye inanmak, heh.
Allah'tan geldiğine inanmak.
Geldiğine inanmak. Bir tane de sen bir baş harfini söyle.
Ahiret günü.
Heh, ahiret gününe inanmak. Aynen.
Bir tane daha var.
6 mı? 6'ydı değil mi?
Kitaplara inanmak.
Kitaplara inanmak dedim ya.
Dedi abi.
Kitaplara dedim.
Hangisini demedin?
Abi sen de karıştırdın.
Hangisini demedim? Değil mi?
<laughs>
<laughs> Hepimiz karıştırdık şu an. <laughs>
Baştan alalım ya.
Allah'a inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak, kader gününe inanmak. 4 etti. 2 tane daha var. Gelmiyor 2 tanesi.
Ahiret dedik değil mi?
Ahiret dedik.
Melek dedik mi?
Melek demedim. Bak melek demedim. Meleklere inanmak.
Biraz önceki eksik demek melekti.
Aynen. Bak daha deminkinde melek dedim. Şimdi melek demedim.
Ya ne işim var benim imanla mimanla kardeşim ya. Bırak Her taraf imam dolu.
İmam mı var memlekette?
İmanın şartı kaçtır?
İmanın mı?
İmanın şartı kaçtır?
Ya öyle bir şey yok.
Geçimin şartı kaç diye sorsana.
Neyi soralım abi?
Geçimin şartı kaç? Onu sorun ya.
Kaç abi geçimin şartı?
Geçimin şartı yok ki. Bulursan yiyorsun, doyuyorsun, bulmazsan yemiyorsun.
İmanın şartı 6.
6.
Deyince aklınıza geldi mi?
Gelmedi. Bir tanesini söyleyeyim, ben size söyleyeyim.
Allah'a inanmak.
Allah'a inanmak, hacca gitmek, <laughs> meleklere inanmak, kitaplara inanmak. Başka söylesenize kızım. Tamam yani bu kadarını biliyorum.
Ne?
İmanın şartı.
Liman inşaat mı? Ne dedi?
İmanın şartı söylesene.
İmanın şartı 6.
Sayar mısınız abi? Sayar mısınız?
Hocam namaz, oruç, efendime söyleyeyim ondan sonra kurban, efendime söyleyeyim ondan sonra hac, zekat.
İslam'ın şartını saydım.
İslam'ın şartını saydım evet.
İmanın şartı.
İmanın şartı 6'ydı. Lan ben bak namaz kılan adam bak kafamızı karıştırdın sen bizim işte <laughs> bu saatte burada ya. İmanın şartı 6. Amentü billahi ve meleketi neydi o ya? Bir tanesini söyler misin bana? Hatırlasana.
Allah'a inanmak.
He he. Allah kadere inanmak, meleklere inanmak, Kur'an kitaba inanmak, peygambere inanmak, bir de kelime şehadet.
Sonu yanlış oldu.
Nasıl yanlış oldu?
Kaza ve kaderin Allah'tan geldiğine inanmak.
Yok, kadere inanmak zaten. Evet. No, 5 mi oldu?
Kelime-i şehadet yok abi.
5 mi oldu? 6 mı oldu?
5 oldu.
5 mi oldu?
Allah'ın meleklere inanmak, kitaba inanmak, bütün peygamberlere inanmak, kelime-i şehadet, bir de kadere inanmak.
Kelime-i şehadet.
Nasıl kelime şehadet?
Kelime-i şehadet yok.
Yok mu kelime-i şehadet? Allah Allah.
O İslam'ın şartı.
Ha, İslam işi. Öbür bir tanesi neydi ya? Söyle söyle, sen de bilmiyorsun değil mi?
Yok.
Benden öğrenmek istiyorsun değil mi yani?
Eksik kaldım abi.
He, sen de benden öğrenmek istiyorsun değil mi? Eksik kaldı diyorsun sen bana. Bak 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 bak. Benden öğren. Ben biliyorum da söylemiyorum işte. Ben biliyorum söylemiyorum şu anda. Sen de bilmiyorsun değil mi? <laughs>
Yok, ben biliyorum ama siz 5 tane.
Ya yok. Benden öğrenmek istiyorsun değil mi sen de? Bak bak gördün mü ya? Bak 5 tane saydım. Bir tane de sen söyleyeceksin.
Unuttum o zaman.
Unut. Ha, ben de söylemiyorum.
İmanın şartı 6.
Sayabilir misin abi?
Hayır ve şerre inanmak. Kitaplara inanmak. Her şeyin Allah'tan olduğuna inanmak.
Çok emin değilim çünkü bir 5 olan vardı, bir 6 olan vardı. O yüzden çok emin olamıyorum.
İmanın şartı 6 olan mı?
Hmm.
Aklınıza geldi mi acaba? Sayabilir misiniz?
Of ya, rezalet gerçekten şu anda sayamıyorum. Bir saniye bir düşüneyim. İmanın şartları, meleklere iman, ha, kitaplara iman, peygamberlere iman, şeye iman, kadere, kazaya iman. Kaldım.
Allah'a.
Aa, tabii canım <laughs> Allah'a iman. Onun dışında altıncıyı bilemiyorum.
Şimdi İslam'ın şartı ve imanın şartı insan kafasında karışıyor tabii ki. İmanın şartı Allah'a inanmak, peygamberlere inanmak, meleklere inanmak, kaderin ve kazanın Allah'tan geldiğine inanmak, bir de ahirete inanmak. Doğru mudur?
Evet, bir tane daha var.
O zaman altı.
6. 6 olmuş evet.
<laughs> Neyi saymadım? Söyleyin. Şu an yani böyle yoldan giderken böyle bir soruyla karşılaşmak için kafasını karıştırıyor.
Evet. Evet. İmanın şartı kaçtır?
5
Sayabilir misin?
sayabiliriz. <laughs> Allah'a inanmak, peygambere inanmak, meleklerine inanmak, kitaplara inanmak, kader ve kazaya inanmak diye biliyorum, doğru.
Ha.
Emin abi sakın beni şaşırtma ya.
Google'dan bakalım abi.
Şaka yapıyor ya, gerçekten şaka yapıyor.
Nasıl gidiyor abi?
Allah'a inanmak ve ha oymuş. Allah'a inanmak, peygamberlere inanmak, meleklere inanmak, ahirete inanmak, kaderin, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak. Evet.